Kazee firmasına herkese tekrardan merhabalar. Öncelikle hayırlı cumalar dileriz. Bugün de %20, %30'a varan indirimlerimiz birlikte yeni sezon modellerimiz geldi. Bu ürünlerimizden hem toptan hem perakende olarak %20'ye varan indirimlerle sizler de sipariş verebilirsiniz. Yoğun bir ilgi oldu hem toptan hem perakende olarak. Sizler de hem yeni sezon modellerimizi hem de yine daha önceki videolardan izlediğiniz ürünleri seçerek siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Ben de yine yeni gelen modellerimizden bir tanesini kendi üzerime giydim. Siyah rengini giymeyi tercih ettim. Alfabe harf detayları var. Ön bölgesinde siyah ve gri Swarovski kristal taşlarla işlenmiş kısa kol olarak geldi. Beden aralığı large X large, 2X large, 3X large olarak, kumaş olarak elit viskon. Arkası ise düz sade şeklinde. Yine renk seçeneklerimiz mevcut. Kadın giyim üzerine üst grup, alt grup oldukça fazla çeşitliliğimiz bulunuyor. Sizler için bu şekilde yeni modellerimiz geldikçe birbirinden güzel renk seçenekleriyle birlikte videolarımızda tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Hem de artık bomba gibi bir indirim olduğu için de stoklarımız inanılmaz hızlı bir şekilde tükeniyor. O yüzden sizler de bu kadar fazla renk seçeneğimiz varken kendi firmanız için veya kendiniz için siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Yeni modellerimiz geldikçe artık zaten indirimden önce de çok hızlı bir şekilde stoklarımız tükeniyordu. Şimdi daha hızlı bir şekilde tükeneceğinden hiç şüpheniz olmasın. Dün yaptığımız videodan sonra zaten bugün Özbekistan, Azerbaycan, İran, Moğolistan pek çok ülkeye ürünlerimizi toptan olarak gönderdik. %20 ve %30 indirimimizden yararlandı müşterilerimiz. Yeni gelen modellerimizden daha az taşlı, sade şıklıkta diyebileceğim bir ürün. Şöyle tül detaylı V yaka gelmekte. Full Swarovski kristal taşlarla işlenmiş ürünümüzün kendi ana renginde kazı yazı detayımız var ve bilek bölgesinde yine aynı taş işleme detaylarını görebilirsiniz ve ürünümüzün diğer renk seçeneklerinde de kendi ana. Sizlere gösterdiğimiz bu bütün çeşitli renk seçenekli, beden aralıklı güzel modellerinde üretimi bize ait. Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız bulunuyor. Üretici firmayız, aynı zamanda ürünlerimiz %100 yerli üretim. Hem yurt içi hem yurt dışı pek çok ülkeye ve şehirlere ürünlerimizin hem toptan hem perakende olarak gönderimlerini sağlıyoruz. Şu anda perakende de indirimde olduğumuz için perakende indirimi bekleyen müşterilerimiz de siparişlerini veriyor. Her zaman belirtiyorum, taşlı nakışlı baskılı nakışlı modellerimizden bir tanesi. Kayık yaka. Nakış detaylarımızın etrafında ufak kristal taş detaylarını da yine görebilirsiniz. Renk seçeneklerimiz mevcut. Large X large, 2X large, 3X large olarak kol olarak truvakar kol, fakir kol gibi düşünebilirsiniz. Tam uzun kol değil, kısa kol da değil, ara bir kol.
Yine kumaş olarak elit viskon. Birbirinden güzel renk seçeneklerini görebilirsiniz. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Eğer sizler de mağazamıza gelerek kendi firmanız için alışveriş yapmak istiyorsanız açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No 4 şeklinde Laleli'de iki tane mağazamız mevcut. Ben sizlere mağazamıza geldiğinizde de bizzat yardımcı olmak isterim. İsmim Selen. Parakende olarak mağazamızdan da yine alabilirsiniz ancak deneme bulunmuyor parakende için. Gelebilecek fırsatınız yok ise farklı şehirlerdeyseniz veya farklı bir ülkedeyseniz ama ürünlerimizi Instagram hesaplarımızdan, YouTube sayfamızdan veya Telegram sayfamızdan görüyorsanız ve sipariş vermek istiyorsanız da online olarak da tabii ki siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bir diğer yeni gelen oldukça şık turvakar kol, kol bölgesi nakış ve taş detaylı V yaka ürünümüz. Ürünümüzün kendi renginde taş detayı her iki kol bölgesi için yine ışıl ışıl parlayan bir ürünümüz. Tabii ki bu ürünlerimizin yanı sıra sizler de biliyorsunuz gömleklerimiz, pantolonlarımız, eteklerimiz, yeni model olarak kapri, kısa şort modellerimiz de geliyor. Eşofman takımlarımız, tuniklerimiz, aklınıza gelebilecek kadın giyim üzerine beden aralıkları, renk seçenekleri, üretici olmak sizlere bizim her gün farklı modelleri göstermemizi sağlıyor. Yine elbise modellerimize geçeceğim. Penye grubumuz bu şekildeydi. Taşlı, nakışlı, kısa kol ve turba kol olarak sizler de tercihlerinizi yapabilirsiniz ve Kazee Official Telegram sayfamızdan da ürünlerimizi mankenlerimizin üzerinde giyilmiş halleriyle de görebilirsiniz. Büyük beden X large, 2X large, 3X large olarak ön bölgesinde bir çiçek detayını görüyorsunuz. Gri ve ürünümüzün kendi renginde taşlarla işlenmiş. Alt bölgesi için ise bir yırtmaç detayımız bulunmakta. Arkası düz sade olarak. Renk seçeneklerini göstermek istiyorum. Gömleklerimizde %30 indirim var. Yine sadece bir gömlek videosu çektiğimde sizlere yine %30 indirim olduğunu vurgulayacağım. Gömlek haricindeki tüm ürünlerimizde ise hem toptan hem parakende olarak %20 indirimimiz var. Sizler de bizimle iletişime geçmek için beklemeyin. Hemen WhatsApp hatlarımız üzerinden isterseniz kendiniz için, isterseniz de firmanız için siparişlerinizi oluşturun. Kazee firmasından hepinize sevgiler.